Şimdi.
Şu bizim banyomuz. Daha önce gelen ustalar bu seramiklerin sağlam olduğunu ve dayanıklı olduğunu söylemişlerdi. Ama biz buraya girdiğimizde hiçbir şekilde öyle gözükmedi. Ve seramiklerin yüzde yetmişi patlak durumdaydı. Patlak durumda olduğu için tesisatımızı falan çektik. Komple seramiklerin yüzde sekseni kırılmak zorunda kaldık. Buyurun. Seramik dedim bu şekilde olacak. Dolacak içi. Dolmadan olmaz. Rezervuar dedim mi bu şekilde kademe kademe dolduracağız ki
Olsun.
dolsun. Ha, bunlar silsin şimdi. Evet, bu kuruyacak. Ondan sonra bir kat daha, bir kat daha gerekirse ortaya her şey çıkacak. Yavaş yavaş bitecek bu. Bir seferde bitmez bu. İşi kolayına kaçarsan bir seferde biter. Köpüğü bas bırak. Köpüğü bas bırak. Yani öbür gün çatlama yapar.
Şimdi. Tamam.
Arkadaşlar şimdi bir tesisat açmışlar. Tesisatlar hep kırılmış. Şimdi daha önce gelen arkadaşlar demiş ki yani bir böyle köpük sıkalım. Köpüğün üzerine alçımızı bırak, boyamızı çekelim. Bu iş, bu betondur. Bu köpük sağlıklı olmaz hiçbir zaman. Islatacaksın, harcını yapacaksın üşenmeden. Ondan sonra boyanı tertemiz bir şekilde yapacaksın. Ömürlük bir şey olacaktır. Köpük dediğim malzeme bu şekilde ezilir gider.
Başla.
Alem de boyaları ıslatmış. Maşallah hemen kurumuş.
Ne? Kaç mı kuruldu?
Doğru.